Acaba şimdiki A V M'leri görse, caddelerin, pazarların haramlarla kaynadığı şu ortamları görse acaba ne derdi? Evden çıkmayın derdi herhalde, değil mi? Ya arkadaşlar, bir haramla karşı karşıya kaldığımız zaman şu gözlerimizi Allah için estağfurullah deyip eğer kapatabiliyorsak ya da yüzümüzü çevirebiliyorsak, inanın eline doksan dokuzu tesbih var ya, o doksan dokuzu tesbihi almış sakallı, şar-, sarıklı, cübbeli bir insan böyle yolda dolaşıyor, estağfurullah la ilahe çeker ya, inanın o genç, özellikle gençse bile, haramdan, Allah korkusundan dolayı haramdan gözünü sakınan o genç elinde tesbihle dolaşan o dervişten daha çok sevap kazanıyor, biliyor musunuz?
Özellikle genç.
Acaba şimdiki A V M'leri görse, caddelerin, pazarların haramlarla kaynadığı şu ortamları görse acaba ne derdi? Evden çıkmayın derdi herhalde, değil mi? Ya arkadaşlar, bir haramla karşı karşıya kaldığımız zaman şu gözlerimizi Allah için estağfurullah deyip eğer kapatabiliyorsak ya da yüzümüzü çevirebiliyorsak, inanın eline doksan dokuzu tesbih var ya, o doksan dokuzu tesbihi almış sakallı,